Evet, günlerden pazar. Klasik. Neyimiz var? Kuru fasulye, pilav. Ustam afiyet olsun. Ellerine sağlık. Pazar günü klasiğimiz değil mi usta? Kuru fasulye, pilav. Gemilerde standart.
Geleneksel.
Geleneksel. Kuru fasulye, pilav. Cacıklarımız da burada hazır. Soğanımız olmazsa olmaz. Demirbaşımız. Evet arkadaşlar. Saatimiz on bir buçuğa geldi. dört dakika sonra ilk partimiz gelir. Burada da akşam hazırlığımız var. Akşam yine pirzolamız var, mangal. Evet, gemide bir pazar günümüz bu şekilde. Dışarıdaki hava durumuna da bakalım. Dışarısı çok soğuk. Bu tarafa gidelim. Evet, burası çöplerimiz. Yemek, kağıt, cam, evsel atıklar, plastik atıklar burada. Yağ çeşitleri burada. Hepsi ayrı ayrı. Evet, orada reisi görüyorum herhalde. Evet, reis. Reis! Duymaz. Nereden duyacak? Kim geliyor? Ömer geliyor. Oo, filterimiz de burada. Hasta olursunuz, hasta olursunuz. Hadi yemeğe gelin de. Kuru fasulye.
Evet arkadaşlar. Yolculuk Rusya. Burada hava çok soğuk. Öyle böyle değil. Sanki kar yağacak. Evet, içeri servise başlayalım.